İyi geceler dostlar. Tarih yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma, şu an saatlerimiz sıfır sıfır otuz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. D E S P C, I S. Haftalık tahmini on beş virgül altmış dört T L S O N M E, I S. Haftalık tahmini otuz iki T L kırk kuruş O S M E N, I S. Haftalık tahmini kırk T L yetmiş beş kuruş I S K U R, I S. Haftalık tahmini on bin üç yüz yetmiş yedi virgül altmış bir T L P E G Y O, I S. Haftalık tahmini beş T L yirmi beş kuruş T S K B, I S. Haftalık tahmini üç virgül doksan yedi T L Y G G Y O, I S. Haftalık tahmini otuz beş virgül on üç T L B R M E N, I S. Haftalık tahmini bir virgül doksan beş T L T B O R G, I S. Haftalık tahmini otuz üç virgül doksan yedi T L T S P O R, I S. Haftalık tahmini üç T L altmış beş kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.